Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hem kutu atacağız hem de savaş topunda Shelly ile bir maç atacağım. Arkadaşlar yorumlardan değil de ben günlük hayatta arkadaşlarımdan aldım bu görevi. Hemen başlıyorum. Hiçbir şey çıkmadı. Şimdi bir tane savaş topu gireceğim. Başladık. O güzel kadro. Bence çok güzel. Çok güzel. Ya ver. Lan şey Frank, Frank, Frank. Çok yavaşsın. Lan. Ama ultiye basamasam da o gol oldu. Şuraya atayım. Böyle kapak gibi dolaşsınlar. Ve maç bu kadardı arkadaşlar. Videonun devam gelmesini istiyorsanız like ve abone olun. Bye.